Kahve uyanmak için değil, keyif için içilir. Uyandın, ilk 30 dakika içerisinde bedenine bu kortizol hormonunun zirvesini yaptırabilirsen orada 16 saat sonra seni derin uykuya daldıracak şekilde tüm hormonların ayarlanıyor. Her şeyi bedenin ayarlıyor. Yattığın zaman da çok derin bir uykuya dalıp tüm bu ilk başta bahsettiğim yenilenme, işte temizlenme, arınma, her şeyi bedenin çok güzel gerçekleştiriyor. Şimdi diyeceksiniz ki kahve içiyorum ben. Sabah uyandığımda kahve içemeden kendime gelemiyorum. Şimdi kahve içemeden kendinize gelemiyor olabilirsiniz. Çünkü derin uyku uyuyamayınca tabii iyi bir kaliteli uyku uyuyamayınca kahve içemeden kendinize gelemezsiniz. Kahve ne yapıyor? Kahveyi içtiğiniz anda o kortizol piki var ya, işte onu yaptırıyor bir. Çünkü kahve kortizolu arttırır. İkincisi de adenozin reseptörlerinizi bloke ediyor. Yani şöyle reseptör düşünün. Bunu bir sinir hücresi gibi düşünün. Bir şey algılayan bir şey bu. Alıcı. Geliyor kafein buna böyle bağlanıyor. Buna bağlanıp burada 4 ile 6 saat boyunca kalıyor. Şimdi neydi adenozin? Adenozin bizim uyku hormonumuz. Yani uyku durumunu, düşük enerji durumunu bize sağlayan hormon. Şimdi sen adenozin reseptörünü böyle bloke edince, kapatınca etrafta adenozin olsa bile ne yapıyor? Bedenin bunu algılamıyor. Algılamadığı için kortizol yükseliyor ve yüksek enerji moduna geçiyorsun. Yani canlanıyorsun. Kahve seni hemen ayıltıyor. Ama sorun şurada başlıyor. 4 ila 6 saat boyunca kahvedeki kafein adenozin reseptörlerini bloke etti. Bilmiyor bedenin ne kadar kanında adenozin hormonu olduğunu. Adenozin sürekli salgılanıyor. Artıyor yani. Durdurmuyor onu çünkü bilmiyor ne kadar olduğunu. 6 saat sonra kafein buradan gidiyor. Yarılanıyor ömrü ve bitiyor. Atılacak artık bedenden. Bir bakıyor reseptör, her yer adenozin dolu. Yani çok fazla adenozin var kanda. Ne oluyor bir anda? Bütün enerjini çekiyor, indiriyor ve çöküyorsun. Bu kahve içtikten 4 ile 6 saat sonra enerjinin bir anda çökmesinin sebebi bu. Bir anda böyle bir çöker beden, vücut. İşte o anda hemen bir kahve daha içmek istersiniz. O kahveyi içmeden kendinize gelemezsiniz. Neden? Yine reseptörleri bloke edeceksin. Yine bedenin ne kadar adenozin olduğunu bilmeyecek. Yine kortizol seviyesini arttıracak. Böyle pik yaptıracak, yükseltecek. Ve yine aynı döngü 6 saat sonra tekrar gerçekleşecek. Kahve uyanmak için değil, keyif için içilir.